Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Ahmet. Şimdi e, size kartlarımı göstereceğim. Bu video kartlarımı gösterme videosu olacak. Kartlarımı tanıtacağım size. Şöyle ön kameraya geçelim. E, şöyle kartlarım var. E, en başta Pele var arkadaşlar. Başlayalım Pele ile. E, şöyle Pele. Yüzlük Pele. İnceleme yapalım. Brezilyalı, e, güç doksan yedi, yaş seksen iki, mücadele doksan dokuz, hız doksan dokuz, boy bir yetmiş altı, yetenek yüz, doksan bir milli maçta yetmiş dokuz, yetmiş yedi gol. E, burada Dybala var Roma'dan. Bazı kartları böyle geçeceğim. Önemli böyle şey kartları e, okuyacağım. Burada yine Dybala var. Şimdi Giroud var. Giroud Milan'dan, e, Fransalı. Baresi İtalyalı, seksen bir milli maçta yedi gol. Sadio Mane var arkadaşlar. E, doksan yetenek. Şurada bir e, yazım hatası olmuş. Sadio Mane yazıyor. Yani Sadio Mane bu. Bayern Münih'ten. Ee, şimdi şey yaparsak e, yine Giroud var. Dybala. Alexander Arnold var burada. Sağ bekte İngiltereli. Ronaldinho var ama arkadaşlar yine Ronaldo yazılmış. Normalde bunun aslında Ronaldinho ismi ama e, burada Ronaldo onun kısaltması olabilir benim tahminim. Kısaltma olarak yazılmış. Ee, ve de arkadaşlar ben e, bir tane internetten bir seri daha alacağım. Şu an sipariş verdim. Gelecek. Burada Icardi var Galatasaray'dan. Galatasaraylılar bir like da like atsınlar ve de abone olsunlar kanala arkadaşlar. Şimdi burada F Cannavaro var. Ee, Cannavaro doksan dört yetenek. İtalyalı stoper. Burada Icardi e, söylersek seksen dokuz yetenek, Arjantinli santrafor. Tabi biliyorsunuz. Mbappe var burada. Onu da biliyorsunuz. Paris'ten doksan sekiz yetenek, Fransalı santrafor. Yine Dybala var burada arkadaşlar. Antony var. Manchester United'dan doksan birlik Brezilya sağ kanat. Valverde var. Ee, Real Madrid'den. Uruguaylı orta saha, merkezi orta saha. doksan ikilik. Burada Benzema var arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz. Real Madrid'den doksan yedilik Fransa santrafor.
Kai Havertz var Chelsea'den. Ee, doksan ikilik on numara Almanya. Ee, Muhammed Salah var doksan dörtlük sağ kanat Mısır. Yine Dybala. Dybala ve Giroud bende çok fazla arkadaşlar. Giroud var burada. Şimdi burada Quaresma var arkadaşlar, görüyorsunuz. seksen dokuzluk Portekizli sağ kanat. Jamal Musiala var. doksan birlik Almanya on numara. Valverde yine. Fatih Terim seksen üçlük böyle e, libero Türkiye'den. Lewandowski var yine e, Barça'dan geliyor. Barça, Barcelona e, doksan yedilik Polonyalı santrafor. Weghorst Beşiktaş. Evet arkadaşlar, yine Beşiktaşlılar da aynı şekilde like atıp abone olsunlar. Hollandalı santrafor Weghorst seksen üçlük. Burada yine bir Ronaldinho var. Giroud, Benzema, Icardi, şöyle. Quaresma var yine. Weghorst, Mbappe, Weghorst, Ronaldinho, Mbappe, Lewandowski. Bende birçok şeyin tekrarı var arkadaşlar. Aynısı yani. Yine Havertz, Giroud, Icardi, Weghorst, Mbappe, Valverde. Evet, şimdi yeni bir oyuncuyla devam edeceğiz. Heung-min Son doksan ikilik e, Güney Koreli sol kanat oyuncusu Heung-min Son. Weghorst, Weghorst, yine Weghorst, Quaresma, Ronaldinho. Evet, yeni bir oyuncu Pedri. doksan ikilik İspanyalı merkezi orta saha. Ee, Mbappe, Mbappe, Muhammed Salah, Weghorst, öyle.